Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz diyorum. Bu dersimizde sizlerle birlikte Used to konusunu işleyeceğiz. Hangi tarz durumlarda used to kullanırız? Olumlu, olumsuz ve soru şekilleri nasıldır? Ayrıca hata yapmamak adına dikkat edilecek özellikler veya cümle tarzları nelerdir? Tüm bu detaylara bu dersimizde erişebileceksiniz ve bu dersimizde tüm bu detayları izleyebileceksiniz. Daha fazla zaman kaybetmeden sizi dersimize alabiliriz. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde used to ifadesini nasıl kullanabiliriz? Bununla başlıyoruz. I, we, you, they, he, she, it. Öznemizi cümlenin en başına getirdik. Daha sonra özneden hemen sonra used to ve yalın haldeki fiille de cümlemizi devam ettirdik. Dikkat edilecek olan nokta used to bir bütündür. İki kelimeyi birbirinden ayırmıyoruz. Fiil de hemen to'dan sonra gelecektir ve yalın halde olacaktır. Olumsuz bir cümle nasıl olabilir onu inceliyoruz şimdi de. Yine öznemiz en başta. Arkasından didn't use to getiriyoruz. Bu defa şuraya çok dikkat. Didn't'ı getirdiğimiz için buradaki D harfi düştü. Çünkü geçmiş zamanın bir işaretiydi o. Ve used to kullanıyoruz. Çok sık yapılan bir hata olduğu için bir kez daha buraya dikkat çekiyorum. Fiil yine yalın haldedir. Fiilimiz yalın halde. Didn't use to artı fiil olarak devam ediyor. Soru yapmak istediğimizde bu bölümde yine bir D harfinin silindiğini göreceksiniz. Çünkü buradaki D harfi karşımıza did olarak çıktı. Did öznenin önüne getirilir ve başta bulunur. Did I, did we, did you, did they diye devam edebiliriz. Diğer özneleri de sayabilirsiniz. Used to dedikten sonra fiil yalın haldedir. Burada da D harfinin getirilme işine bir kez daha dikkat edin. Çünkü yine bu noktada sıkıntı yaşıyoruz. Öğrencilerimiz genellikle soru cümlelerinde bile buraya D harfini getiriyor. Siz bu noktada dikkatli olun arkadaşlar. Eğer soru cümlemiz what, where, when, how gibi WH questions dediğimiz soru kalıplarıyla başlıyorsa biz onları did sözcüğünün önüne yazıyoruz. Yani şu bölüme. Evet, o zaman da mesela what örneğini ele alırsak what did you use to diye başlayan bir soru düşünün. Devamında yalın haldeki fiil ve cümlenin geri kalanı geliyor. Doğru bir ifade olur ve WH questions varsa bu şekilde kullanıyoruz.
Arkadaşlar, geçmişte düzenli bir şekilde gerçekleşen durumları veya geçmişte sahip olduğumuz alışkanlıkları ve huyları ifade ederken biz used to ifadesi kullanabiliyoruz. Esas olan şudur. Bu geçmişe dair durumlar artık gerçekleşmeyen durumlar, terk edilmiş durumlar. Used to kalıbına dair örnek cümlelerimiz var. Bu cümlelerde hem az önce yaptığımız açıklamayı hem de used to'nun kullanımını göreceksiniz. I used to play tennis a lot. Eskiden çok tenis oynardım. Used to'yu eskiden diye çeviririz genelde. Eskiden yapardım gibi. Eskiden çok tenis oynardım. But I don't play very often now. Ama artık çok oynamıyorum, çok sık oynamıyorum. Do you go to the cinema much? Sinemaya çok gider misin? Not now, but I used to. Şimdi gitmem ama eskiden giderdim. Bu cümlede neden fiil yok? Çünkü fiil az önce soruyu soran kişinin kullandığı fiildir. Tekrar kullanmak istemedik. Kullansaydık ne olurdu? Şu şekilde I used to go dememiz yeterli olurdu. Eskiden giderdim anlamında. Nick used to smoke, but he gave it up. Nick eskiden sigara içerdi ama give up bırakmak, terk etmek demektir. Ama onu bıraktı, terk etti. Neyi? Yani sigarayı bıraktı, sigarayı terk etti. I used to like fish, but I never eat now. Eskiden balığı severdim ama artık hiç yemiyorum. Fiillerin nasıl yalın halde kullanıldığına dikkat edin arkadaşlar. Ve used to da kalıp olarak birbirinden hiç ayrılmadı, fiilden önce getirildi. Bunlara dikkat edelim. Biraz da olumsuz ve soru cümlelerini inceleyelim. Birinci cümlemiz We didn't used to have computers. Bizim eskiden bilgisayarlarımız yoktu. Bu cümlede didn't'tan sonra gelen used to ifadesine dikkat ediyoruz. Çünkü bir D harfi görmüyoruz. Cümlemiz olumsuz bir cümledir. Doğru yazılmıştır. Herhangi bir hata yok. Şimdi aynı cümleyi never'la kullanacağız. Never kullandığımız cümlelerde didn't kullanmıyoruz. Buna dikkat edin. Normal used to ifadesini kullanıyoruz. Görünüş olarak olumlu ama anlamca olumsuz bir cümle oluşturuyoruz. We never used to have computers. Bizim hiç bilgisayarlarımız yoktu, olmadı veya biz hiç bilgisayara sahip olmadık. Eskiye dair bir durumdur, eski zamana dair. Where did people used to buy their food before the supermarket was built? Süpermarket inşa edilmeden önce insanlar yiyeceklerini nereden satın alırlardı?
Bu cümle de soru cümlesidir. WH questions dediğimiz tarzda bir soru cümlesidir. Where en başta, hemen arkasından did, sonra da özne ve used to ifadesiyle devam ediyoruz. Son cümlemizi inceleyelim şu an gördüğünüz cümleler arasından. Did you used to live in London? Sen eskiden Londra'da yaşar mıydın? Cümlemizin Türkçesi budur. Claire uses to travel a lot. Bu şekilde bir cümleyle used to'yu geniş zamana uyarlayabilir miyiz? Kesinlikle hayır, böyle bir kullanım yok. Claire uses to travel a lot demek yerine Claire travels a lot demeniz daha doğru olur. Used to kalıbını kullanabildiğimiz farklı bir alan var. Şimdi de onu açıklamaya çalışacağım. Eskiden doğru olan ama şu an itibariyle artık doğru olmayan durumları used to kalıbı kullanarak ifade edebiliyoruz. Çok güzel örneklerimiz var. Yapılan açıklamayı daha net bir şekilde anlamanızı sağlayacak. This building is now a furniture shop. Bu bina artık veya şu anda bir mobilya mağazası. It used to be a cinema. Eskiden bir sinemaydı. I used to think Mark was unfriendly. Eskiden Mark'ın arkadaş canlısı olmadığını, soğuk birisi olduğunu düşünürdüm. But now I realize he's a very nice person. Ama şu anda şunun farkına vardım. O gerçekten de hoş bir insan, çok hoş bir insan. Nicole used to have very long hair when she was a child. O bir çocukken Nicole'un çok uzun saçları vardı. Çok uzun saçlara sahipti. Şöyle de çevirebiliriz. Nicole bir çocukken çok uzun saçlara sahipti. Bu cümleden anladığımız durum şudur. Şu an itibariyle Nicole artık çok uzun saçlara sahip değil.
Evet arkadaşlar, Used to kalıbına dair tüm detayları izlediniz. Dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İngilizcevideo.com'da tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Bunun dışında yorumlarınızı çok önemsiyorum. Videoların altında yorumlarınızı görmek isterim. Yeni derslerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.